Bu videoda Yengeç burcunun özelliklerini ayrıntılı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağız. Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa videonun sonuna kadar bizimle kalın ve Yengeç burcunun yaratıcı dünyasına birlikte yolculuğa çıkalım. Yengeç burcu astrolojide su grubuna mensup olup derin duygusal dünyası ve içsel hassasiyetiyle bilinir. Bu burcun insanları çevrelerindeki duyguları algılamada ve bu duygulara karşı derin bir empati gösterme konusunda ustadırlar. Sezgileri oldukça güçlüdür ve çoğunlukla insanların hislerini açıkça fark ederler. Duygusal anlamda bu kadar yoğun olmaları, başkalarının kendilerine karşı hissettiklerine büyük bir hassasiyet göstermelerine neden olur. Yengeç burcuna mensup kişiler için sevdiklerine olan bağlılık son derece derindir ve bu bağları güçlü bir şekilde muhafaza etmeye çalışırlar. Ancak duygusal dalgalanmaları zaman zaman onları içlerine kapanmaya, dış dünyadan korunmaya yönlendirebilir. Güven, yengeç burçları için en önemli unsurlardan biridir. Bir yengeç, güven duyduğu birine sıkı sıkıya bağlanır ve bu bağın kopması onlar için büyük bir travma yaratabilir. Sadakat ve güven, onların ilişkilerinde son derece büyük bir öneme sahiptir. Bir yengeç burcu insanına ihanet etmek ya da hayal kırıklığı yaşatmak, uzun süre iyileşmesi zor olan yaralar açabilir. Ancak bu güven sağlandığında, yengeç burçları partnerlerine ya da dostlarına karşı derin bir sevgi ve sadakat gösterir. Onlar için ilişkiler, yüzeysel olmaktan ziyade derin ve anlamlı olmalıdır. Bu anlamda bir yengeç burcuyla kurulan dostluk ya da romantik bir ilişki uzun süreli ve sağlam temellere dayanır. Onlar, başkalarını kollayıp gözetme konusunda doğal bir yeteneğe sahiptirler. Yengeç burcu insanları için ev adeta bir sığınak görevi görür. Evde bulunmak, onların ruhlarını dinlendiren, güvende hissettiren ve huzur bulmalarını sağlayan bir deneyimdir. Ev, onlar için fiziksel bir alan olmanın ötesinde duygusal bağların ve sevginin merkezi olarak görülür. Bu nedenle evlerini sıcak, rahat ve güvenli bir yer haline getirmek için büyük bir özen gösterirler. Evde geçirilen zaman yengeç burçları için oldukça değerlidir. Çünkü ev, dış dünyanın stresinden ve kaosundan kaçtıkları, duygusal olarak yenilendikleri bir yerdir. Aile ise yengeç burçları için hayattaki en değerli unsurlardan biridir. Aile bağları güçlü olan yengeçler, çocukluklarından itibaren bu bağlılıklarını korur ve kendi ailelerine büyük bir sevgiyle sarılırlar. Yengeç burcu insanları geniş aile yapılarında büyümeyi tercih eder ve aile içindeki dayanışmaya büyük bir önem verirler. Bu nedenle aile bireylerine duydukları sevgi ve sadakat onların yaşamında büyük bir yer tutar. Aile içinde sevdiklerine karşı koruyucu bir rol üstlenirler ve onları her zaman kollamaya çalışırlar. Yengeç burcu insanlarının geçmişe olan bağlılıkları oldukça derindir. Eski anılara, hatıralara, fotoğraflara büyük bir özen gösterirler ve bu objelere duygusal bir bağ kurarlar. Geçmişin onlarda bıraktığı izler, bugünkü hayatlarını şekillendiren önemli birer mihenk taşıdır.
Çoğu zaman eski fotoğraflar, hatıralar ve geçmişle ilgili objeler onların en değerli eşyaları arasında yer alır. Bu nostaljik yapıları onları geçmişteki mutluluk anılarını hatırlamaya ve bu anıları canlı tutmaya iter. Yengeç burçları anıların içinde kaybolarak huzur bulabilir ve geçmişe duydukları bu özlem onların hayatını zenginleştiren bir deneyim olarak öne çıkar. Bu burç insanları köklerine ve aile değerlerine sıkı sıkıya bağlıdır. Onlar için aile büyüklerinin anıları, eski nesillerin bilgeliği ve aile tarihi son derece önemlidir. Eskiyle bağ kurmak, yengeç burçlarının içsel dünyasını besler ve onlara geçmişle bugünü birleştiren güçlü bir aidiyet duygusu sağlar. Bu yüzden yengeç burcu insanları çocukluklarından itibaren yaşadıkları anılarını büyük bir hassasiyetle korur ve bu anıları gelecek nesillere aktarmak için özen gösterir. Duygusal derinlikleri, yengeç burçlarını yaratıcı alanlarda da son derece yetenekli yapar. Sanat, edebiyat, müzik gibi alanlarda başarılı olmalarının ardında yoğun duygusal dünyaları ve hassas ruhları yatar. Yengeç burçları, duygularını ifade edebildikleri bu alanlarda rahatlar ve kendilerini en iyi şekilde ortaya koyarlar. Yaratıcılık, onların hem duygusal hem de zihinsel dünyalarının bir yansımasıdır ve bu sayede çoğu zaman etkileyici eserler üretirler. Duygusal dalgalanmalar, Yengeç burcu insanlarının yaratıcı süreçlerini besler. Bu dalgalanmalar, onların sanat eserlerine duygusal bir derinlik katarken, aynı zamanda duygusal hassasiyetlerini de güçlendirir. Bir yengeç burcu, sanatsal bir projeye başladığında, içsel dünyasını ve duygularını eserin içine yansıtarak onu eşsiz hale getirir. Bu burç insanlarının sanatsal yetenekleri genellikle sezgisel güçleriyle de desteklenir. Sezgisel olarak bir şeyin doğru olup olmadığını anlayabilir ve bu yetenekleri sayesinde yaratıcı süreçlerinde başarılı adımlar atarlar. Her ne kadar yengeç burcu insanları dışarıdan hassas ve kırılgan görünseler de aslında içlerinde derin bir güç ve dayanıklılık barındırırlar. Zor zamanlarda bile ayakta kalmayı başaran yengeç burçları, sevdikleri insanlara da bu süreçte destek olurlar. Duygusal anlamda güçlü olmaları, kriz anlarında soğukkanlı kalmalarını ve mantıklı çözümler üretmelerini sağlar. Yengeç burçları zor durumlarla karşılaştıklarında içsel güçlerini devreye sokar ve hem kendilerini hem de sevdiklerini bu süreçten başarıyla çıkarırlar. Yengeç burcu insanları için aile ve sevdikleri her şeyin önündedir. Sevdiklerinin mutluluğu onların kendi mutluluklarından daha önemli olabilir. Bu nedenle bir yengeç burcu insanı hayatındaki insanlara karşı her zaman koruyucu ve destekleyici bir rol üstlenir. Onlar, sevdiklerini her zaman kollamaya ve onların mutluluğunu sağlamaya çalışırlar.
Bu koruyucu yapıları, Yengeç burcu insanlarını hayat boyu güvenilir bir dost, eş ve ebeveyn yapar. Maddi konular, Yengeç burcu insanlarının hayatında önemli bir yer tutar. Güven duygusu, sadece duygusal anlamda değil, maddi anlamda da kendini gösterir. Mali açıdan güvende hissetmek, onlar için son derece önemlidir. Bu yüzden yengeç burçları harcamalarını dikkatli bir şekilde yönetir ve geleceğe yönelik maddi güvence sağlamak için planlar yapar. Mali sorumlulukları konusunda titiz olan yengeç burçları, hem kendileri hem de sevdikleri için maddi güvence sağlamak amacıyla ellerinden geleni yaparlar. Videomuz buraya kadardı. Eğer bu videodan keyif aldıysanız, beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer burçlarla ilgili videolarımıza da bekleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.